Ekmek yemeden duramıyorum. İşte sabahları omlete banmak istiyorum, çorbaya doğramak istiyorum, ekmeği koklayıp ısırdığımda çok iyi hissediyorum diyorsanız videomuza hoş geldiniz. Çünkü son derece normal bir insansınız. Ekmek bir yaşam maddesi. Bu yanlış bir tanım olmayacak. Çünkü yaklaşık olarak 12.000 yıllık bir geçmişe sahip. İnsanlar yerleşik düzene geçtikleri dönemde işte buğdayı taşla ufalıyorlar, onu pişiriyorlar, çeşitli şeyler deniyorlar ve ilk ekmeği bulmaya çalışıyorlar. İşte ufak denemelerle derken de ekmeği buluyorlar. Daha sonra bu ekmeğin bulunduğu ortam hayatta kalmayla ilişkilendiriliyor. İşte mutlulukla ilişkilendiriliyor. Bir yerde ekmek varsa orada tokluk vardır. Orada mutluluk, aile ortamı, huzur vardır şeklinde. Bunları yavaş yavaş vücudumuza, beynimize kodluyoruz ve ekmek bizim aradığımız gıdalardan birisi haline geliyor. Ve ben de bugün bu içeriği hazırlarken sizlere 12.000 yıllık geçmişi olan yine bir buğday türü olan Siyez'in ana vatanından, İhsan Gazi'mizden, Arazya'dan sesleniyorum. Ve buradan doğal una kavuşmanın mutluluğunu yaşıyorum. Çünkü atalarımın binlerce yıllık geçmişe sahip olan doğal buğdayın gerçeğini tüketmenin mutluluğunu yaşıyorum. Aslında burada sorun şu arkadaşlar, videomuz bu arada neden ekmek tüketmeden duramıyoruz bununla ilgili. Çünkü birçok arkadaşımız, yani birçok demeyeyim de <laughs> neredeyse hepimiz bu gıdayı arıyoruz. Çünkü bununla sandviçler yapabiliyorsunuz, bununla ilgili işte deyimler duyuyorsunuz, ekmek elden su gölden, işte ekmekle ilgili birçok atasözü, deyim vesaire hayatımızın bir parçası halinde. Ve dolayısıyla farkında olmadan ilerliyoruz ekmekle beraber. Mevlana'nın güzel bir sözü var. Hani diyor ki ekmekçi eğer ihtiyacı olsaydı ekmeği satmazdı diyor. Yani çünkü ve ekmeğin içinde olduğunu bilmezdi diyor. Bazen o kadar çok içindeyiz ki ve o kadar çok farkındalığımız azalıyor ki ne yediğimizi, neyi tükettiğimizi unutabiliyoruz. Bunun olmaması adına bu videonun hepinize bir ilham vermesini diliyorum. Çünkü doğru ekmeği tüketirsek bir sorun yok arkadaşlar. Ama neden günümüzde bir sorun haline geldiğini söyleyeceğim. Çünkü genetiği değiştirilmiş bir buğday türü tüketiyoruz. 2N ve burada 2N 4 kromozom olan bir buğday türü var. Siyez buğdayının olduğu ben bir memleketteyim. Ve burada arkadaşlar ana odağımız doğada ilk oluşan buğdayın ekmeğini tüketmek. Yani bu bugün Siyez kavılca dediğimiz buğday türü olabilir veya kara buğday olabilir. Bu tarz doğal, genetiği değiştirilmemiş, yani kromozom sayısı laboratuvar ortamında artırılmamış, genleriyle oynanmamış buğday türleri, ekmek türleri aslında bağırsaklarımızı çok rahatsız etmiyor.
Örnek vermem gerekirse biz çocukken uçurtma uçurmayı çok severdik. Ve bu uçurtmayı uçururken de hamurla, eskiden böyle yapışkana, tutkala tabii erişim çok yaygın değil. Hamurla uçurtmayı yapıştırır ve uçurtmayı uçururduk. Dolayısıyla uçurtmayı yapıştıran bu buğday türü, bu unlu mamul, hamur nereden geldi? Laboratuvarlardan geldi. İşte yine az önce verdiğim örnekteki gibi uçurtmayı yapıştıran hamur bağırsaklarınızda da yapışıyor. Ve oradaki sılyalar tarafından ilerletilemediği için de yavaş yavaş karnımız şişmeye başlıyor. Sanki böyle patlamaya hazır bir balon gibi gözükmeye başlıyoruz. Bu da bizi açıkçası iyi göstermiyor, iyi hissettirmiyor. Açıkçası değerli dostlar, ekmeğin bir yolculuğu var, bir serüveni var. Sizin de bizim de bunu bilmesi gerekiyor değerli dostlar. Şimdi şöyle yapalım. Burada bir arkadaşım var bu arada. Biraz ufak bir <laughs> dikkatimi dağıldı. Kendisi burada geldi. Burada benimle gördüğünüz gibi ekmek sarısı <laughs> güzel bir kedimiz var. Evet, şimdi ekmekten bahsediyorduk değerli arkadaşlar. Ekmekle ilgili olarak beynimizde bazı çalışan hormonlar bağ kuruyor. Bunlardan bir tanesi de dopamin hormonu. Çünkü doyduğumuzda kendimizi çok iyi hissediyoruz. Ekmeği yedin, yemeği de yedin ve bunları yaptıktan sonra beynin diyor ki aferin, karnını doyurdun, al sana bir ödül hormonu ve kendini anlamsız yere mutlu hissetmeye başlıyorsun, iyi hissetmeye başlıyorsun ve bununla bir bağ kurup diyorsun ki bir sonraki öğünde bir aferin daha alacağım diyorsun ve yine ekmeği tüketmeye başlıyorsun. Ve derken ekmek mutluluk, ekmek dopamin, ekmek nerede ekmek deyip bu sefer ekmeği bulamadığın zamanlarda çeşitli unlu mamuller, çünkü çok hızlı kan şekerini yükseltebiliyor. Ve dolayısıyla bugün günümüzde ekmeğin aslında sosyolojik bir gerçekliği de var. Toplumlarda, ülkelerde ekmek her zaman ucuz olmalıdır. Eğer ekmeği pahalandırırsanız o ülkede maalesef bir ayaklandırma meydana getirirsiniz ve dolayısıyla halkta çok büyük isyanlar ortaya çıkartırsınız. Halkın ekmek yemesi ve mutlu olması gerekir. Bu Türkiye'de de böyledir, Rusya'da da böyledir, farklı ülkelerde de böyledir arkadaşlar. Avrupa'sından Amerika'daki bütün kıtalarına kadar gidin, ekmek yaşamın merkezinde bir yer bulmuştur. İsterseniz Mısırlıların eski tarihteki lahitlerine kadar, mezarlıklarına kadar inin. Orada da ekmeğin bereketle ilişkilendirildiğini ve Mısır'da ölen ölülerin mezarlarına bir tutam ekmek bırakıldığını göreceksiniz.
Yani ölümden sonraki yaşamının da bereketli olması beklentisiyle bunu oraya bırakmışlar ve burada yine o eski Mısırlıların olduğu çağlara kadar gidiyoruz. Binlerce yıllık bir geçmişten bahsetmiştik. Yine tarihteki ilk yaşamış yerli insanların kalıntılarında ekmek yapma, işte buğdayı ezmek için doğal bu ekipmanların olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bunların yaşamımızın bir yerinde yer ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu arkadaş da uyudu galiba burada. Yok, kuyruğu sallıyormuş. Şu anda bilinci yerinde. Evet. Şimdi şöyle, dolayısıyla değerli dostlar, ve bir anket okumuştum. O da çok ilginçti. Diyordu ki size en çok mutluluk veren 3 his nedir diye. İnsanlar oylama yapıyorlar, işte anketi dolduruyorlar ve diyorlar ki birinci his taze pişmiş ekmek kokusu. Kokuyu duyduğunuz anda beyninizdeki iştah merkezi bir anda uyarılmaya başlıyor. Ekmek geliyor, ekmek geliyor, ağzınızın suları akmaya başlıyor ve anlamsız bir şekilde mutluluk hissediyorsunuz. Daha sonra ikinci olarak işte taze biçilmiş çim kokusu olduğu söyleniyor. Bununla beraber yağmurdan sonra çıkan o taze toprak kokusunun yine mutluluk verici olduğu söyleniyor. Ve dolayısıyla işte biz bu hislerle, bu duygularla beyin, beden bağlantısı, sindirim organları arasındaki bir ilişki ortaya çıkıyor ve ekmek yemeden duramıyoruz. Tarihte çok büyük kıtlıklar olmuş. Bunun olduğu dönemlere baktığımızda milyonlarca insanın savaştan kaçarken, işte yoğun kuraklıklar yaşarken vesaire buğdaya erişemediği için, ekmeğe erişemediği için öldüğünü görüyoruz. Aslında birçok kişi kötülüyor, işte genleriyle oynanmış, ekmeği çoğaltmışlar vesaire ama böyle toplu ölümlerinde önüne bu şekilde geçilmiş arkadaşlar. İşte buğdayıyla oynamışlar, tohumuyla oynamışlar, çoğaltmışlar ve insanlara huzurla bir yaşam sunabilmek adına, yani bunu düşünerek, sunduklarını söylemiyorum, bunu düşünerek böyle genleriyle oynanmış, yani 1'e 4 veren, normalde 1'e 1 veren bir mahsul varsa bunun 1'e 4 vermesini sağlayarak daha fazla buğdaya, daha fazla una erişim sağlamak suretiyle genler üzerinde oynanıyor ve daha fazla una, ekmeğe ulaşıyoruz. İçerisine birçok katkı maddeleri katıyoruz günümüzde yediğimiz ekmeklerin. Bunları içinde koruyucu maddeler, çeşitli işte kıvam ve lezzet artırıcıların olduğunu görüyoruz. Evet, bunlar kısa vadede yediğimizde iyi hissediyoruz ama yavaş yavaş sindirim organlarımızı tıkadığını görüyoruz. Örneğin bu bizim fırınlarda tükettiğimiz ve en ucuz şekilde ulaşmaya çalıştığımız beyaz ekmek, biliyorsunuz böyle çok hamurumsudur. İlk piştiğinde bir görürsünüz, böyle yapış yapıştır zaten. Onu bir yediğinizde, üstüne işte su içtiğinizde, diğer gıdalarla karıştırdığınızda bunlar ne oluyor? Vücudunuzda diğer doğal kromozom yapısına sahip buğday türü gibi olmadığından dolayı hücre diyor ki sen kimsin? Ve hücresel anlamda onu kendi içine, membranına kabul etmiyor. Hücresel beslenemiyoruz. Dolayısıyla ekmek yiyoruz, geçici bir tokluk hissediyoruz. Çünkü çok hızlı kan şekerini yükseltiyor. Aynı şekilde de hızlı şekilde aşağıya çakılıyor. Ve bir bakıyoruz ki hızlıca acıkmışız değerli dostlar. Bunun yanı sıra bağırsaklarda ilerlemesi yapışkan bir özelliği olduğu için, yani kolay yapışıyor. Biraz daha uzun sürüyor. Birçok kişide şişlik olduğunu görüyoruz ve kronik kabızlık olduğunu, günümüzde çok arttığını biz doktorlarımızdan, uzmanlarımızdan işitiyoruz. Evet arkadaşım, seni de biraz yere bırakalım. Teşekkür ederiz. Kronik kabızlık, tuvalete çıkamamak. Sebep ne? Sebep işte genleriyle oynanmış bir buğday türünü maalesef hayatımıza dahil ettik ve sindirim organlarımızın tanımadığı, hücremizin sen kimsin arkadaşım ben seni tanımıyorum, binlerce yıllık ben ekmeğimi istiyorum dediği bir ortamda biz buna erişim sağlayamıyoruz. Dolayısıyla mümkün olduğunca doğal ekmekler tüketelim. Ben şu anda Kastamonu'dayım. Dediğim gibi Siyez'in ana vatanındayım. İhsan Gazi Arazya bölgesindeyim. Burada olmamın sebebi aynı zamanda memleketim tabii ki, ama ben ekmeğimi mutlaka buradaki undan yapıyorum. Siyez ekmeği tüketiyorum. Son dönemde burada kara buğday ekimleri de başladı. Kara buğday ekmeği. İnşallah bununla ilgili kara buğdayın kabuklarından yapılmış güzel bir yastık çalışmamız var. O da çıkarsa yakında inşallah o da olacak piyasada. Dolayısıyla bunu yapıyorum. Bunu herhangi bir pazarlama kaygısıyla söylemiyorum. Yani siyeze erişiminiz olduğu durumlarda siyez, yani kavılca buğdayından yapılmış doğal ekmeği tüketin, kara buğdayı tüketin. Çünkü bunlar kromozom yapısını korumuş, binlerce yıllık genetik yapısını korumuş doğal yiyecekler. Bununla sandviçinizi yapabilirsiniz. Bununla sabah omlete de banabilirsiniz. Çorbanıza da doğrayabilirsiniz. Çünkü bu ekmek türünü vücudunuz kabul ediyor. Hücreler gel gel diyor, içeri alıyor ve onu bir besin öğesi olarak işleyebiliyor. Ama genetiği değiştirilmişi maalesef hücreniz içeriye almıyor. Ve bu da sizin hücresel anlamda beslenemediğiniz, kendinizi kronik yorgun hissettiğiniz, anlık doygunluklar, anlık açlıklar yaşadığınız dalgalanmaların arttığı bir düzene doğru getiriyor. Ve lütfen ekmeği yiyeceğiniz bir öğünde önce altına, yani o temel kısma, base İngilizcesiyle alt tarafa güzel bir yeşillik salatanızı yiyin. Üstüne işte proteininizi gönderin. En sona da karbonhidratı gönderin. Mümkün olduğunca ekmeği, karbonhidratı En sonlara doğru, zirveye doğru koyun. Bu da ilerleyen bir videoda açıklayacağım neden böyle olduğunu. Besinleri yeme sıranız çok önemli. Hani böyle şey deney örneği vardır ya, bir tane bir bardak doldu mu diyor. Taşları koyuyor, öğrenciler doldu diyor. Sonra taşların arasına kumu koyuyor. Bakın dolmamış diyor. Doldu mu diyor. Aa doldu diyorlar. Sonra en son üstüne suyu döküyor. Aslında doldu zannedilen bardağın arasına sular giriyor. Ama o sıralamayı işte önce taşlar arasına kumlar, en son suyu koyduğunuzda o böyle bir emilim var. Bunu da ilerleyen videolarımda açıklayacağım. Besinleri belli bir sırayla yediğinizde çok faydalı olabiliyor. Dolayısıyla ekmeği sonlara doğru göndermeye çalışın. Önden mutlaka salataları, yeşilliklere yer veriyoruz. Akdeniz mutfağı önemli arkadaşlar. Dolayısıyla bu şekilde ilerleyeceğiz. Bayağı bir 13 dakika konuşmuşuz bu arada. Ekmek yemeden duramıyoruz. Çünkü mutlulukla ilişkili, çünkü hayatta kalmakla ilişkili. Binlerce yıllık atalarımızdan bize aktarılmış bir kod, bir bilgi. Bunu biz taşıyoruz bedenlerimizde. Ve bunun olması, hissedilmesini yadırgamayın. Sadece bunu yönetmeyi öğrenin. Aşırı ekmek tüketiminden uzak durun. Akıllı ekmek tüketin. Çok çiğnemeyi başarabilirseniz ekmekten daha uzun lezzet alırsınız ve sindirim organlarının işini de kolaylaştırmış olursunuz. Yemeden önce ekmeğinizi güzelce bir koklayın, hissedin, ağzınızdaki lezzet danslarını fark edin, anı yaşayın. Eğer bunları yaparsanız o ekmek sizin için bir mutluluğa dönüşecektir. Siyez ekmeği biraz daha serttir, çiğnemesi zordur. O yüzden çok çiğneyin diyorum. O çok çiğneme süresi yemek yeme süresini uzatacağı için sizin doyma sinyalleriniz beyninize çok iyi şekilde ulaşacaktır demek istiyorum. Dolayısıyla günümüzdeki en büyük problemlerden bir tanesi de hızlı yemek. Hızlı ekmek yiyen arkadaşlar hızlı doyduğunu zannederken hızlı da acıkacaklardır ve farkında olmadan daha fazla yiyeceklerdir. Dolayısıyla bunların olmaması için lütfen değerli arkadaşlar ekmeğimizi yavaş yiyelim, hissedelim, fark edelim. Çünkü bir kişi maç izliyor, maç izlerken ağzını arıyor, tak bir şey atıyor ağzına. Sonra işte ya da bilgisayarda bir şeye bakıyor, video bakıyor, film bakıyor. O arada yine ağzını arıyor, ikinci lokmayı atıyor. Bir bakıyor tabak bitmiş. Ne yediğinin farkında değil. Ne porsiyonu, ne büyüklüğünün hiçbirinin farkında değil. Farkındalıkla yediğiniz ekmek yerine ulaşır. Yavaş yediğiniz ekmek, doğal ekmek sizi sağlıklı yapar. Periyotlamasını da mümkün olduğunca sabah, öğlen öğünlerinde yer verilecek şekilde olup uykuya yakın, güneş battıktan sonraki saatlerde yer vermeyecek şekilde yaparsanız da biyolojik saatinize göre ekmeği bir yakıta çevirebilirsiniz. Çünkü gün içinde birçok yere yürüyerek gidiyoruz, birçok yere hareket ediyoruz ve bu da bizim açıkçası değerli arkadaşlar daha sağlıklı bir şekilde bunu yakıt olarak kullanmamızı sağlıyor. Ama uykuya yakın yediğimizde vücut uykuya hazırlandığı için metabolizmamızın yavaşladığı saatler, sirkadyen ritmin artık vücut biyolojik saatimizin haydi uyumaya hazırlan deyip artık vücudu yavaşlattığı saatler. Bu saatlerde aşırı yemiyoruz. Ekmeği tüketirken dikkat ediyoruz. Ekmek güzeldir. Bunu bu arada sandviçten bahsettik. Fit sandviçler var. Bunlardan da hazırlayabilirsiniz. Arasına güzel dip soslarla, güzel salatalarla, işte domatesiyle, çeşitli proteinlerle, yumurtalısı, etlisi vesaire çok güzel sandviç tarifleri var. İleride umarım bunları da sizlerle paylaşırız demek istiyorum. Bitirelim mi yavaş yavaş? Bitirelim. O halde ben izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda görüşmek dileğiyle. Biliyorsunuz ki Sağlıklı Hoca YouTube kanalına abone olabiliyorsunuz. Bu ve sağlıklı yaşam içerikleri, egzersizler sizlerle olmaya devam edecek. Beğenerek ve abone olarak sizler de bana destek verebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın ve mutlulukla kalın. Çünkü sağlıklı olmak sizin de hakkınız.
Nerede bunlar? Şimdi geliyorum. Hepinizi yiyeceğim.